Birkaç tanesini yanına almış. Ama Podgorica'daki evde kalanlar bunlar. Bak, özellikle şu işaretli yerde olanlar senin çok işine yarar.
Ne kadar istiyorsun?
Kızım yıllardır bu defterlere yazıp durur Sayın Hakim. Kızını babasına göstermeyeceğini bu defterlere açık açık yazmış. Kızımın el yazısı. Şahitlik ederim.
Defterleri alabilir miyim Sayın Hakim?
Evet, buyurun.
Buraya yazdığınız notu okur musunuz Nare Hanım?
Bugün Meleğimin dördüncü yaş günü. Hediye olarak yine bab- babasını görmek istedi. Ona babasını göremeyeceğini anlatmanın bir yolunu bul ve asla yumuşama. Sancar, onu affetmeyeceksin. Unutma. Kızını asla göremeyecek. Asla. Onun cezası bu. Kızını ancak sen öldüğünde kavuşabilecek.
Nare Çelebi'nin bu yazdıklarının kanıt olarak kullanılmasını ve bu defterlerin hepsini mahkemeniz tarafından incelenmesini talep ediyoruz Sayın Hakim.